Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, ee, tabii insan dünyada ne kadar mala sahip olursa olsun öldüğü zaman onun bir iğne bile vermiyorlar. Götüremiyor yani öbür tarafa. Ama hiçbir şey mi götüremiyor? Götürdüğü şeyler var işte. Ameliniz çok olsun buyuruluyor ya. Ne bileyim hani siz geçen seferde anlatmıştınız. İşte ahiretiniz mamur olsun deniliyor ya. Dolayısıyla götürülen bir şeyler de var. Yani şöyle sorsak acaba, formüle ederek sorsak uygun olur mu? Bir insanın bırakmak maharet değil, götürmek maharet <laughs> öbür tarafa desek <laughs> olur mu?
Desek uygun olur mu? E, kitaplarda öyle söylüyor zaten Mustafa Bey. E, şeyde e, mesela buyurmuşlar ki bir kimse öldüğü zaman geride hayatta kalanlar, mirasçıları acaba ölen kimse ne, bize ne bıraktı derler. Ne bıraktı derler. Meleklerse acaba ölen kimse dünyadan ne götürdü, ahirete ne getirdi derler.
Ya
Tamam mı? Ne getirdi? Bunun için dünyada ne bıraktığımız değil, ahirete ne götürdüğümüz önemlidir. Hadis-i şerifte dünyaya burada kalacağınız kadar, ahirette de orada kalacağınız kadar çalışınız. Orası sonsuz. Ya şimdi pikniğe gidiyorsun, bir sürü aynı şekilde hazırlık yapıyorsun, tamam mı?
hazırlık yapıyorsun. Bir şey, bir sürü şey götürüyorsun.
Tabii. Veyahut da aynı şekilde üç günlüğüne, beş günlüğüne bir yerde kalacaksın falan. Eğer arabanda varsa arabanın bagajı kendi başına <laughs> dolur yani.
Doluyor.
Başka
Bu kadar şey nereden çıktı diyorsun sonra.
tabii. Yani üç günlük beş günlük için. Ya orası sonsuz. Yani üç gün beş gün kalacağın yere bu kadar aynı şekilde malzeme götürüyorsun sen. Ahirete niye götürmüyorsun be arkadaşım ya? Değil mi? Şimdi bazıları diyecek ki o zaman çalışmayacak mı? Ya bunun alakası yok onun. Çalış, daha çok çalış. Çok kazan ve ahirete de çok yatırım yap. Elini tutan mı var, tamam mı?
Ahiret için çalış. Hep dünya için değil ya.
Tabii ahiret için çalış. E, şimdi e, kitaplarda anlatırken ölmeden önce olan her şey dünya denir. Bunlardan ölümden sonra faydası olanlar dünyadan değil ahiretten sayılır. Çünkü dünya ahiret için tarladır.
Bu çok önemli. Dünya ahiret için tarladır. Ahirette yaramayan dünyalıklar zararlıdır. Haramlar, günahlar ve mübahlar fazlası da böyledir. Dünyada olanlar İslamiyet'e uygun kullanılırsa ahirete faydalı olur. Hem dünya lezzetine hem de ahiret nimetlerine kavuşulur. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'tan korkun da işlediği, istediğiniz şeylere kavuşmak için iyi sebeplere yapışın. Kötü sebeplere yapışmayın. Kudretinde ve iradesinde bulunduğum Allah-u Teala yemin ederim ki hiçbir kimse ezelde ayrılmış olan rızkını tamam almadıkça dünyadan ahirete gitmez. Ya bunun için uğraşma diyorlar. Hatta Allah-u Teala rahmet eylesin, bazı toplantılarda, T G R T'de, Türkiye Gazetesi'ndeki toplantılarda falan Enver Ören abiler anlatırlardı. Anlatırlardı. Ee, ki kitaplarda yazılı. Yani naklederler daha doğrusu. Yani e, Allah-u Teala e, işte evli bir kadın erkekten bir çocuk e, yani ruhunu yaratmış. Onların evlenmesi sebep olacak dünyaya gelmesine. Çocuk ana rahmine düştüğü zaman yüz yirmi günde ruh verilir. Ruh verilir verilmez bir melek gelir. O çocuğa der ki Allah-u Teala sana şu kadar ömür verdi. Yiyecek içecek rızkını da takdir etti. Bunun için endişe etme. Bu değişmezmiş. Bu değişmezmiş. Çok çalışırım, çalış. Çok kazanırım, kazan. Çok lokantam olur, olur. Çok marketim olur, olur. Çok kasabın olur. Vallahi olsun, hepsi olsun. Allah-u Teala bir hastalık verir. <laughs> Ne lokantadan yemek yiyebilirsin, ne bir şey yapabilirsin. Değil mi?
Aynen öyle.
Sadece serumla geçinirsin, değil mi? Serumla geçinirsin. Şeyde e, Musa Aleyhisselam zamanında e, Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya giderken birisi çıkmış Musa Aleyhisselam'a. E, onun peygamber olduğunu biliyor. Bak diyor, ben diyor çok fakirim, aynı şekilde çok muhtacım, bir kuru ekmek yiyorum diyor. Kuru ekmek yiyorum. Başka bir şeyim de yok. Başka bir şey de yiyemiyorum. Rabbine dua et de diyor, bana mal mülk versin diyor. Aynı şekilde yani başka rızık da takdir etsin. Başka rızık da takdir etsin. İman ederim o zaman diyor. Peygamberin vazifesi iletmek. Allah Teala arz ediyor. Ya Rabbi okulun böyle diyor falan. Allah Teala da e, vahyederek buyuruyor ki ona diyor kuru ekmekten başka rızık takdir etmedim buyuruyor. E, Musa Aleyhisselam vazifesi tebliğ etmek. Adam bekliyor da. Diyor ki ne oldu böyle böyle. E inanmayacağım. İnanmıyor Musa. Aradan seneler geçmiş. on on beş sene ne kadarsa. Musa Aleyhisselam bir kasabanın önünden geçerken bakmış böyle villalar var falan. Üstü başı böyle giyimli falan birisi var falan. Beni tanıdın mı demiş falan. Bakmış hani demiş böyle böyle falan. Sen Rabbine söyledin ama da bana bak diyor benim bu villalar benim diyor. Musa Aleyhisselam'ın hatırına gelmiş. Torbasında da helva varmış. Demiş buna Allah-u Teala kuru ekmekten başka rızık vermedi. Çıkarmış şu helvayı yesin adam görünce küt demiş bayılmış. Yiyememiş yani. Yiyememiş. <laughs> Adamın villaları var, köşkleri var ama yiyemiyor. Bazılarınınki geniş yaratılır, bazılarınınki az yaratılır. Evet. Yani e, İşte ana rahmine düşer düşmez bildiriliyor. Onun için de Peygamber Efendimiz açıkça rızkın tamam olmadıkça dünyadan ahirete göçmezsin. E, e, İmam-ı Gazali Hazretleri bir kimsenin dünya ticareti ahiret ticaretine mani olursa bu kimse bedbahtı, zavallıdır. Bir çömlek almak için altın kupa verene ne denir? Dünya saksı parçası gibidir. Hem kıymetsizdir hem de çabuk kırılır. Ahiret de altından kupa gibidir ki hiç e, çok kıymetlidir hem de dayanıklıdır, kırılmaz diye devam ediyor. Devam ediyor. Şimdi bir hadise anlatıyorlar da kitaplarda. Hakim Senai Hazretleri Sultan Mahmud Gaznevi döneminde yaşamış ve bu şiirle meşgul olurmuş. Şiirle meşgul olurmuş. Sultan Mahmud Gaznevi Hindistan seferine giderken Hakim Senai Hazretleri de sultan için yazdığı bir kasideyi sultana götürüyormuş. Yolda bir meyhanenin önünden geçerken içeriden bir takım konuşmalar işitmiş ve dikkatini çektiği için bekleyip dinlemiş. Meyhanede bir meczup meyhaneciye bir kadeh daha doldur Sultan Mahmud'un körlüğü için içeyim diyormuş. Meyhaneci demiş ki ya bu söz doğru, doğru söylemedin diyor. Yiğit ve büyük bir sultan için neden böyle e, söylüyorsun deyince meczup çünkü o Allah-u Teala'nın verdiklerine şükretmiyor. Bunca devlete sahipken bir memleket daha istiyor demiş. Meczup meyhaneciye bir kadeh de Hakim Senai'nin körlüğü için doldur demiş. <laughs> Hakim Meyhaneci demiş ki ya Hakim Senai iyi huylu, bilgili, faziletiyle tanınmış bir şairdir. Neden böyle dersin demiş. Bunun üzerine meczup eğer o bilgili yiğit bir kişi olsaydı dünyada ve ahirette faydası olan bir işle uğraşırdı. O her gün bir şeyler alırım ümidiyle sultanın yanına gidiyor. Saçma sapan sözlere şiir adını vermiş, işe yaramaz şeylerle ömrünü zayi ediyor. Akıllı ve bilgili olan ömrünü zayi eder mi? Belki neden yaratıldığını düşünür. Eğer kıyamet gününde ondan ey Senai bizim huzurumuza ne getirdin diye sorarlarsa acaba mazeret beyan edecek, beyan edecek mi deyivermiş. Meyhanedeki meczup söylüyor bunu. Ya Hakim Senai Hazretleri bunu duyunca demiş ne diyor bu? <laughs> Ne diyor bu?
Meczup bir de.
<laughs> Meczup bir de. Ve e, ondan sonra e, Hakim Senai Hazretleri tamamen e, yüzünü ahirete çevirmiş. Allah-u Teala muhabbetiyle meşgul olmuş. Allah-u Teala'ya itaat etmiş. Ve Hakim Senai Hazretleri olmuş ondan sonra. Hakim Senai Hazretleri olmuş. Ama insanlar baktığı şeylerden hani bir söz vardır. Söyleyene değil, söyletene bak.
Aynen.
Söyleyene değil, söyletene bak.
Söyle
İşte Beyazıt İslami Hazretleri vefatından sonra büyüklerden biri kendisini rüyada görür. Allah-u Teala sana ne muamele etti sorunca e, beni toprağa koydukları zaman ey Beyazıt bizim için ne getirdin diye bir ses duydum. Ben de ya Rabbi sana layık hiçbir amel yapamadım. Huzuruna layık hiçbir şey getiremedim. Ama şirk de getirmedim dedim buyurur. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin vefatından sonra rüyada gören bir kimse size orada ne yaptılar diye sorarlar. O da ahiret işi bizim dünyada zannettiğimizden daha zormuş cevabını verir. Şimdi Yahya bin Muaz Razi Hazretleri içinde anlatılır da öldükten sonra rüyada gören bir kimse sana orada ne yaptılar, nasıl muamele ettiler diye sorunca bana burada dünyadan ne getirdin diye sordular. <laughs> Ya esas soru dünyada ne getirdin diye sordular. Ee, şimdi e, bu hepimiz için ölçü Mustafa Bey ya.
Herkese soracaklar yani onu, değil mi?
Tabii. Ne getirdin?
Ne getirdin?
Ne getirdin?
Hadi bakalım.
Cas çavlak kendimi getirdim. Kendini getirdin arkadaş da burası e, hani şey anlatılır ya e, Harun Reşit Hazretleri zamanında yaşamış meczup evliyadan Behlül Dana Hazretleri e, bir gün işte yolda karşılaşıyorlar falan, hızlı hızlı geliyor.
Behlül Dana.
Harun Reşit Hazretleri soruyor. Nereden geliyorsun diyor. Ahiretten. Ahiretin neresinde? Cehennemden diyor. Niye gittin diyor cehenneme? Ateş almaya gittim. E, elinde ateş var. Ateş falan yok diyor. Vermediler mi yoksa diyor. Ha, söyleyeceği söz bu işte. Bana dediler ki herkes ateşini dünyadan kendi getirir. Tabii. Cennetteki nimetleri de dünyadan kendin götürüyorsun arkadaşım. Ve cehenneme taşı, cehennemdeki azap da senin dünyadaki günahlarını sana tekrar aynı şekilde azap, azap şeklinde dönmesidir. Dönmesidir. Dolayısıyla bir kimse öldüğü zaman hayatta kalanlar acaba ölen kimse geriye ne bıraktı derler. Ama melekler de ne getirdi derler. Onun için yani çok çalışıp dünyada mal, mülk, e, makam, mevki neyse bırakmak mı? Yoksa Allah-u Teala'nın vermiş olduğu makamı, mevkiyi, parayı, pulu, itibarı Allah-u Teala'nın razı olduğu, beğendiği şekilde kullanmak, ahirete yatırım yapmak, oraya götürmek mi? Oraya götürmek tabii. Hatta bir hadis-i şerifte şey yapıyor, vaktiyle önceki ümmetlerden. Mesela böyle diyelim ki hadis-i şerifte zikrediliyor bu. Ee, garip, fakir ve şeyde sıhhatte uygun olmayan birisi yayan yolculuk yapıyor. Hemen gitmiş bir deve almış. Bunu demiş sana Allah için hediye ettim. Hediye ettim. Peygamberimiz buyuruyorlar ki o deve süslenmiş, palanı semeri hazırlanmış, sahibini bekliyor. <laughs> Sahibi bekliyor. <laughs> Allah için diyor. Ödünç verdim Allah'a da. Allah için yaptım diyor. E dolayısıyla sen Allah için yaparsan, Allah-u Teala'nın rızası için verirsen, Allah-u Teala gani mi verir? Evet, Allah-u Teala gani verir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, malını Allah yolunda harcayana mükafatı yedi yüz misline kadar artırılır. Oruç tutana verilecek sevabı Allahü Teala'dan başka kimse bilemez.
İmam-ı Rabbani'ye vefatından altı gün evvel humma geldi. İmam-ı Rabbani'nin ölüm hastalığı sıtma idi. İmam-ı Rabbani'nin vefat tarihi bin otuz dört. Seferi'nin yirmi sekizinci salı günüydi. İmam-ı Rabbani'nin yaratılışı Nebi aleyhisselam'ın artık toprağındandır. İmam-ı Rabbani'nin mezarından üstün kemalatlarının feyzi alınmaktadır. İmam-ı Rabbani Lahor'da Hacı Süvayı sokağında Hace Kasım'ın eski hanesinde bir iki ay ikamet buyurdular. O hane köhne olmakla Telapür sokağında diğer haneye intikal buyurdular. İmam-ı Gazali, Farabi ve İbn Sina'yı tekfir eylemiştir. Küfre düştüklerini söylemiştir.
Güller, sümbüller, öter bülbüller. Güller, sümbüller, öter bülbüller. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Yanık gönüller Mevla'yı özler. Hu diyen canlar, canda cananlar. Hu diyen canlar, canda cananlar. Aşkla yananlar Mevla'yı özler. Aşkla yananlar Mevla'yı özler. Pervane naren deme ayaren. Pervane naren deme ayaren. Mest olan yaren Mevla'yı özler. Mest olan yaren Mevla'yı Zikreden zakir, şükreden şakir, zikreden zakir, şükreden şakir, aşık bu fakir, Mevla'yı özler. Aşık bu fakir, Mevla'yı özler. Emin ver bana, niyazım sana. Emin ver bana, niyazım sana. Yüreği yanan Mevla'yı özler. Yüreği yanan Mevla'yı özler.
Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak yedi derecedir. Birincisi, ahkâm-ı İslamiyeye inanarak bunları öğrenmek ve yapmaktır. Bütün Müslümanların ve alimlerin ve zahitlerin ve abidlerin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn tabi olması bu derecededir. Bunların nefsleri iman etmemiştir. Allahü Teala merhamet ederek yalnız kalbin imanını kabul etmektedir. İkincisi, emirleri yapmakla beraber Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bütün sözlerini ve adetlerini yapmak ve kalbi kötü huylardan temizlemektir. Tasavvuf yolunda yürüyenler bu derecededir. Üçüncüsü, Resulullah'ta sallallahu aleyhi ve sellem bulunan hallere, zevklere ve kalbe doğan şeylere de tabi olmaktır. Bu derece tasavvufun vilayet-i hassa dediği makamda ele geçer. Burada nefs de iman ve itaat eder ve bütün ibadetler hakiki ve kusursuz olur. Harputlu İshak Efendi. Bugün evliyalarıyla meşhur Harput diyarında doğan bir büyük evliyayı, Harputlu İshak Efendi'yi anlatacağız.
bin sekiz yüz üç yılında Harput'ta doğan İshak Efendi ilk tahsilini bu ilim merkezinde yapar. Sonra İstanbul yolları görülür ona. Avrupa karanlıklar içindeyken Sahn-ı Seman medreselerinde, dahası dünyanın zamanında en büyük üniversitesi sayılan bu muazzam eğitim kurumundan icazet yani diploma alıp geri döner Harput'a. İlim talipleri etrafında halka olmaya başlarlar. O öylesine bir ihtimamla titrer ki talebelerinin üzerine her şeyleriyle ilgilenir usanmadan. Kısa sürede istemediği halde bir büyük nam salar Osmanlı coğrafyasına. Hemen akabinde Sultan Abdülaziz Han tarafından İstanbul'a davet edilip İstanbul payeliği, sonra da Darülmearif hocalığı gibi büyük ve şerefli bir makama getirilir. O öyle bir zamanda gelmiştir ki İslamiyet'in koruyucusu Osmanlı'ya saldırılar başladığı gibi dini mübine de saldırıların yoğunlaştığı bir zamandır bu. İshak Efendi hiçbir dayanağı olmayan ehli küfrün iddialarını çürütür tek tek. Örneğin günümüzde bile Amerika kıtasında milyonları katleden, Afrika'yı kan gölüne çeviren, tarih boyunca ismi zulüm ve zorbalıkla anılan Batı medeniyetinin İslamiyet'in kılıç zoruyla yayıldığı iftirasına karşı verdiği cevapla susturur batıl güruhu. İshak Efendi'nin cevabı öylesine ihtişamlıdır ki şöyle cevap verir bu iddiaya: Kılıç zoruyla kim din değiştirir ve bu ne kadar süreklilik gösterir? Rusya'nın yaptığı zulümler neticesinde kaç kişi Hristiyanlaştırılmıştır? Dini İslam son dindir ve onun büyük ve şerefli peygamberi Muhammed aleyhisselam bütün peygamberlerin müjdesidir. İnsanların Müslümanlığı seçmeleri için insaf ehli olmaları yeterlidir ki Osmanlı girdiği hiçbir yerde kimsenin dinine ve kültürüne karışmamıştır. Bu cevap bütün zamanlardaki işgüzar iddia sahiplerinin suratlarına çarpıp onları iddialarıyla birlikte zelil eden bir büyük hakikattir. Bütün zamanlara meydan okuyan. Harputlu İshak Efendi gelmiş olduğu zamanın zor şartlarında büyük kıymet arz eden bu çalışmaları ve eserleriyle muazzam hizmetler görmüş bir Allah dostudur. Ve yaşı epeyce ilerler büyük velinin. Son hastalığında kendisini sevenlerin hüzün dolu bakışlarını gören büyük veli, kitaplar dolusu hikmeti bir iki cümleye şöyle sığdırır.
Sizlerin bana olan sevginizden böylesine üzüldüğünüzü bilmekle birlikte unutmayınız ki ölüm mümin için pek büyük bir mükafattır. O öylesine bir geçittir ki insanı Rabbine kavuşturur. Ölüm zaten hayal olan bu alemden esas vatana, hakiki aleme göçmektir ki bu müminler için esas doğum demektir. Şu anki sevincimi size tarif edemem. Çünkü esas vatanıma gidiyorum buyurur. Ve bir süre sonra rahmeti Rahman'a kavuşur. Seneler bin sekiz yüz doksan biri gösterdiğinde bir yıldız kaymıştır ebedi aleme doğru ve Fatih Camii'nin kıble tarafına defnedilen büyük veli ardında nice eserler ve binlerce talebe bırakmıştır. Eserlerinden biri olan Diyaül Kulub, Cevap Veremedi ismiyle Hakikat Kitabevi tarafından bastırılmış ve bütün dünyaya yayılmıştır ki bu eser İslamiyete ve ehli sünnete saldırıları muazzam delillerle çürüten pek güzel bir kitaptır. Büyük hak dostu Harputlu İshak Efendi buyurdu ki: Kainata ibret nazarıyla bakan herkes Allahü Teala'nın bütün noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu, bütün kemal ve cemal sıfatlarının onda bulunduğunu elbette ki pek yakin bir şekilde anlar. Allahü Teala'nın hiçbir şeye, hiç kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. İbadetler insanların dünya ve ahiret saadetine sebep olması hasebiyle Cenab-ı Hakk'ın insanlara büyük bir lütfudur. Dünyada sıkıntılardan, ahirette azaplardan kurtulup yüksek derecelere kavuşmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabiyet şarttır. Bu da ehli sünnet itikadını öğrenip inanıp ona göre amel etmekle mümkündür. Tesvif, hayırlı iş yapmayı sonraya bırakmaktır. İbadetleri ve hayırlı işleri yapmakta acele etmek müsareat olur. Hadis-i şerifte ölmeden evvel tövbe ediniz. Hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allahü Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. Böylece Rabbinizin rızklarına ve yardımına kavuşunuz.
Ve beş şey gelmeden evvel beş şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyada ahireti kazanmanın kıymetini, ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten evvel zenginliğin kıymetini buyuruldu. Zekatını vermeyen ve malını ahiret yolunda sarf etmeyen kimse fakir olunca çok pişman olur. Hadis-i şerifte tesvif eden helak olur buyuruldu. İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh helaya girdikten bir müddet sonra kapıyı vurarak hizmetçisini çağırır. Hizmetçi taharet suyunu veya bezini hazırlamadığını sanıp koşarak gelir. Kapı arasından gömleğini uzatarak al bunu falanca fakire hediye olarak götür deyince, efendim bunu heladan çıkınca emretseydiniz olmaz mıydı? Kendinize niçin böyle sıkıntı verdiniz der. Gömleğimi o fakire hediye etmek helada hatırıma geldi. Dışarı çıkıncaya kadar tesvif etseydim, şeytanın vesvese ederek bu hayırlı işi yapmaktan beni vazgeçirmesinden korktum dedi.